Bütün bu liderleri saydıktan sonra hepsinden daha fazla korunan bir liderden bahsedeceğiz bugün. Öyle bir söylem söylemiş ki bütün dinleri hepsini sapkınlıkla itham eden bir söylemle çıkmış aslında ortaya. Hepsinin dininin batıl olduğunu, tek ve doğru dinin. Biz bile bazen bahsederken suikastlar arasından örnekleri seçiyoruz ki çok iş uzamasın. Babasının intikamını kan dava olarak güden adam kılıcı kaldırmışken bir anda indiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Tam kılıcı indirmeden önce bunu söyledi. Bir insanın ne kadar çok düşmanı varsa o kadar çok ölüm tehdidi alır, doğru mu? O kadar çok ona karşı suikast gerçekleştirilir. O yüzden dünya liderleri hep böyle çok iyi korunmuşlardır. Bugün size dünyanın en iyi korunan insanlarını anlatacağım. Bugünkü başkanın ismi Joe Biden. Biden'ın Amerika Merkezi İstihbarat Teşkilatı olan CIA ve FBI tarafından 400 kişilik özel eğitimli ajan ve asker tarafından korunduğunu biliyor muydunuz? 400 kişi. Küçük bir ordu gibi yani. Sadece işleri başkanı korumak olan. Yani normal askerlerden bahsetmiyorum. Onun geçtiği güzergahlarda ne kadar logar kapağı varsa, ne kadar arabanın altından işte bomba koyma vesaire gibi tehlike arz edecek yer varsa hepsi ama hepsi mühürlenir, kontrol edilir. Onun geçtiği güzergahlarda yüksek yerlerde sniperlar, keskin nişancılar yerleştirilir. Artık kaç kilometre gidecekse bütün yol boyunca ülkenin en iyi keskin nişancıları orada görev alırlar ve onu korurlar. Başka bir arabası var. Araba kaç tonluk? 10 tonluk. Araba zırhlı, nükleer saldırılara karşı bile korunaklı. Peki arabanın tekerleri diyeceksiniz. Arabanın tekerleri RFD denilen bir mekanizma tarafından korunuyor. Yani tekeri patlamayan bir araba yapmış adam. Nükleer saldırı olursa peki nasıl olacak? Dışarıdan zehirli gaz, biyolojik silah bir şey saldırılırsa abi içeriden hava desteği yapıyor. Hemen anında kendi içinde kendi oksijen atmosferini oluşturacak bir hava desteği var. Yani adamlar ne kadar koruyorlar? Başkanlarına dikkat edin. Başkan tek başına kaldı. Oval Office var ya Beyaz Saray'da. Orada tek başına kaldığında bile dostum ayak izlerini takip eden sensörler var halıda. Attığı adımdan konuştuğu her kişiye, attığı mesaja kadar her şeyi takip ediyorlar ve ona verdikleri telefondan başka telefon kullanma imkanı kesinlikle yok. Özel hayatı olamaz ve her şeyi takip ediliyor. <laughs> Görüyor musun yani? Korkarak bu kadar hassas koruyorlar başkanlarını. Niye? Suikast riski çok, suikast girişimi çok. Çünkü neden? Düşmanı çok. Bunun altını çiziyorum. Arkadaşlar gelelim Kuzey Kore liderine. İsmi neydi? Kim Jong. <laughs> Böyle dediğim için inşallah bana bir şey yapmazlar. Çünkü adamı 10.000 kişi koruyormuş arkadaşlar. 10.000 kişi ve bu adamların belli özellikleri olmak zorundaymış. 1. Onunla aynı boyda olacaklar. Niye? Kaybolabilsin aralarında. Yani kim başkan, kim koruma anlaşılmasın diye. Aynı boyda oluyorlar. Biraz ona benzer kişiler. Gözleri çok iyi görmesi gerekiyormuş. Göz bozukluğunu asla kabul etmiyorlar. Lens falan kabul etmiyorlar. Başka bir de yakın dövüş, uzak dövüş sanatları vesaire hepsini bilmesi gerekiyormuş. Yani böyle bir etten duvarla hareket ediyor. Gittiği her yere, hatta belki videolarını görmüşsünüzdür. Arabayla seyahat ederken normal ülke liderleri korumalarını motosiklete bindirir, arabaya bindirir ya. Onun arabası yavaş gidiyor. İnsanlar yaya bir şekilde arabanın etrafında koşuyorlar. Böyle bir sistem var. <laughs> Artık uzun yollarda nasıl bilmiyorum ya. <laughs> Öyle yetiştirilmişler belki de, değil mi? Yani şehirler arası mesafe yapabiliyor adam. Bunların her birisi iki silah taşımak zorunda. Birisi normal tabanca, birisi otomatik silah. Kim Jong-un'un yiyeceği bütün yiyecekler, içeceği bütün içecekler önceden adamları tarafından test ediliyormuş. Ve uyurken, bu da enteresan geldi bana, uyurken bile korumaları kamerayla onu gözetliyormuş. Şimdi gelelim dünyanın en iyi korunan ama korunma özellikleri çok böyle gizli, mahrem tutulan lideri Putin. Söylenene göre dünyanın en iyi korunan lideriymiş şu an ve saydığım diğer iki başkanın, liderin özelliklerinden ve belki sayabileceğimiz dünyanın pek çok başkanından çok daha iyi korunduğu söyleniyor. Ama çok detaylı bilgimiz yok. Sadece 90 kişilik özel bir birimin sürekli onunla seyahat ettiğini biliyoruz. Bunlar üst düzey hem dövüş sanatlarını biliyorlar hem saldırı tekniklerini biliyorlar. Özel kuvvetler olarak 90 kişilik bir özel tim sürekli onu koruyorlar. Keskin nişancılar, takip helikopterleri, özel sistemlerle böyle korunmuş, döşenmiş makam uçağı, roket ve bombalı saldırılara karşı korunmuş makam aracı, nükleer saldırılara karşı gene dayanıklı hem aracı hem makam ofisi hem de makam uçağı, hepsi nükleer saldırılara karşı korumalı. Binlerce asker ayrıca başkana özel tahsis edilmiş. Binlerce asker ve özel koruması varmış. Kendisinin de bir dublörü olduğunu biliyoruz. Bazen o dublörü seyahat ediyor. Yani sürekli o dublörle yer değiştiriyor. Bu şekilde bir koruma var. Neden? Tekrar altını çizelim. Düşmanı çok, tehdit çok, suikast riski çok. O yüzden koruması çok. Şimdi bütün bu liderleri saydıktan sonra hepsinden daha fazla korunan bir liderden bahsedeceğiz bugün. Bütün kavimleri karşısına almış. Sadece kavimleri siyasi konjektür olarak değil. Hatta dinleri bile karşısına alacak bir çıkışla çıkmış. Öyle bir söylem söylemiş ki bütün dinleri hepsini sapkınlıkla itham eden bir söylemle çıkmış aslında ortaya. Hepsinin dininin batıl olduğunu, tek ve doğru dinin kendisinin olduğunu ifade eden böyle birisi. Sizce hiç suikaste uğramış mıdır? Hem de ne kadar çok. Yüzlerce defa suikaste uğramış. Biz bile onun hayatından Bazen bahsederken suikastlar arasından örnekleri seçiyoruz ki çok iş uzamasın. Kimden bahsediyorum anladınız herhalde. Hazreti Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyanın en iyi korunan lideridir. Neden biliyor musunuz? Bu kadar çok suikast edeni varken, bu kadar çok büyük bir iddiayla bütün inatçı kavimleri, körü körüne bağlı oldukları sistemleri reddeden, zulmün karşısına geçen, en büyük para odaklarının ettikleri zulümlerin karşısına geçip zulümleri suratlarına haykıran ve tek başıyla yola çıkıp arkasında hiçbir siyasi ve ticari güç olmaksızın tek başıyla 23 senelik peygamberlik hayatı boyunca daima hakkı söylemekten bir gram tereddüt göstermemiş, bir gram korku eseri göstermemiş böyle bir insana yüzlerce belki binlerce suikast teşebbüsü varken, hayatını tehdit eden her gün içinde bu kadar çok etken ve etmen varken etrafında kaç tane koruması var tahmin edin. Kaç mücahit koymuş etrafına? Sıfır. Vallahu yasumuke minen nas. Allah şöyle söylüyor. Biz seni insanlardan koruyacağız. Biz seni tehditlerden koruyacağız. Bu sedayı duyunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? Etrafındaki bütün mücahitleri, etrafındaki bütün nöbettarları göndermiş. Demiş ki artık nöbete lüzum yok. Maide suresinin 67. ayeti olan bu ayet geldi. Şimdi örnekleri konuşalım. Neler yaşamış? Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıktığı vakit değil yalnız bir taifeye, bir kavme, bir kısım ehli siyasete veya bir dine, belki umum padişahlara, yaşadığı dönemdeki bütün sistemlere ve bütün padişahlara karşı gelmiş. Ve umum ehli dine tek başıyla meydan okudu. Tek başıyla. Halbuki onun amcası en büyük düşmandı. Ve kavim ve kabilesi düşmandı. 23 sene nöbettarsız. 23 sene abi. 23 sene Gürsel abi hiç koruma, bodyguard yok. Bir insan 23 sene neye güvenir ya? Mesela bir tanesini anlatayım. Gavres diye birisi var. Biliyor musunuz? Müşrik liderlerden birisi. Gavres kafaya koymuş. Ben onu öldüreceğim diyor. Kafasına koymuş abi, ne yapıyor biliyor musun? Pusuya yatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tahrik ediyorlar. İslam'ı, Müslümanları tahrik ediyorlar. Müslümanlar bir yere geliyor. Onları bulamıyor. Sözleşilen savaş meydanında hedeflenen gazayı yapmak üzere gidiyorlar ama düşman saklanmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz da yağmur yağıyor. Gömleği ıslanınca gömleğini bir ağaca asıyor. Dış gömleğini. Ağacın altına geçiyor. Kılıcını da ağaca asıyor. Ne söylediğime dikkat edin. Savaş meydanında kendileri de farkında düşmanın bir yerlerde pusuda olduğunu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ağacın altına geçiyor ordusundan uzaklaşarak. Bu nasıl bir cesaret arkadaşlar? Nasıl bir cesaret? Neye güveniyor? Allah'a güveniyor. Ve devamında ne oluyor biliyor musunuz? Kılıcını ağaca asıyor. Ağacın altına geçiyor. Sahabe-i kiram diyor, ya Resulallah biz nöbet bekleyelim. Yok diyor. Siz de geçin dinlenin, istirahat edin. Beni Allah koruyor. Bakın bizzat onun Mucize eseri korunduğunu, yani haşa ve kella yalan söyleyen, kafasından ayet uyduran, haşa hikaye uyduran birisi olmadığını, gerçekten de Allah'ın peygamberi olduğunu gösteren bir delil konuşuyoruz burada. Yani biz bugün bu sohbeti yaptıktan sonra dikkatli dinleyen herkes peygamberinin hak peygamber olduğuna dair imanı biraz daha artacak. Çünkü bir hakikat, bir mucize konuşuyoruz. Sıradan bir beşer olsa ya bu kadar düşman, bu kadar tehdit, bu kadar suikast, ya tesadüf bile koruyamaz yani. Rastgele denk gelse, çok şanslı olsa bile o şans bile onu koruyamaz. Demek ki bir şey var ki bunu koruyor ya. Ne oldu devamında? Ağaca kılıcını astı, geçti ağacın altında uyudu. Rahatlığa bak. Sonra ne oldu? Sonra o Gavres dedi ki ben şimdi gidip onu öldüreceğim. Bir sızma harekatı yapacağım. Sürüne sürüne gitti. Hiçbir sahabeye gözükmeden peygamberimizin arkasından geldi. Kılıcını kaptığı gibi başına dikildi. Peygamberimiz uyumaya devam ediyor. Bir anda şöyle bir sesle uyandı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Tam kılıcı indirmeden önce bunu söyledi. Kılıcı indirecekken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah dedi. Bunu demesiyle adamın eli havada asılı kaldı. İndiremiyor elini. Ve göğsüne gaybten bir yumruk, adam uçtu geriye. Peygamberimiz yerden aldı kendi kılıcını, kaldırdı onun başında. Peki şimdi senin benim elimden kim kurtaracak dedi. Adamın sığınacağı bir Allah yok. Adam müşrik. Bir Allah'a inanmıyor da. Put inancı onda o kadar kuvvetlenmiş ki normalde müşrikler Allah'ı kabul ederler. Ama bizim inandığımız gibi bir Allah, güç kuvvet sahibi bir Allah gibi değil de hakkında haberdar olmadıkları sadece dilinde olan bir Allah. O yüzden Allah'ı çağıramıyor. Allah diyemiyor. Eli ayağına dolaştı. Sen hayırlı, iyi bir insansın. Senden hayırdan başka bir şey sadır olmaz. Senden hayır beklerim dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kılıcı indirdi. Haydi git dedi ehline. Ailene git, çoluğuna çocuğuna git dedi. Adam canının bağışlandığına inanamadı. Dünyada hangi insan böyle bir şeye maruz kalsa kesinlikle kendisine suikaste kalkanı öldürür yani. Bir daha ona fırsat vermez. Çünkü bugün gönder, yarın geri gelir adam. Böyle bir riski kim göze alır? Onun korkusuyla gece uyuyabilir misin? <laughs> Ama o kadar emin ki Muhammedül Emin insanlara emniyet verdiği gibi kendisi de emniyeti yaşıyor. Allah beni koruyor. Haydi git ehline dedi. Adam geri döndü. E ne yaptın? Niye öldürmedin? Müslüman mı oldun yoksa? Hayır, Müslüman olmadım ama insanların en hayırlısının yanından geliyorum dedi. Tarihe böyle bir not düştü bir müşrik ağzından. Kemal odur ki dost değil düşman bile onu takdir etsin. Ya düşmanı bile onu takdir ediyor. O çünkü böyle bir mükemmellikte. Allah bizi ona layık ümmet eylesin ya. Vallahi bundan güzel dua var mı bilmiyorum. Allah bizi Allah'a layık kul, peygamberimize layık ümmet eylesin. Bundan güzel dua var mı bilmiyorum. Gerçekten öyle güzel bir peygamberimiz var. Halbuki amcası en büyük düşman, kavim ve kabilesi düşman. 23 sene nöbettarsız, tekellüfsüz, muhafazasız, pek çok defa suikaste maruz kaldığı halde kemali saadetle rahat döşeğinde vefat edip meleği alaya çıkmasına kadar hıfz ve ismeti Allah tarafından korunması, vallahu yasimüke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Maide suresinin 67. ayeti. Ne kadar kuvvetli bir hakikati ifade ettiğini ve ne kadar metin bir nokta isnat olduğunu güneş gibi gösterir. Biz yalnız birkaç örnek vereceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın korunma hikayesi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'dan haber alıyor ki Darun Nedve denilen müşriklerin Mekke'deki Kureyşlilerin karargahı, yani şehir meclisi, oradan yönetiyorlar. Bir danışma meclisi şeklinde. Orada bir karar alıyorlar. Karar ne? Muhammed öldürülecek. Haşa ve kella, size mi düşmüş? Sizin yani ne haddinize böyle bir laf etmek? Öldürülecek kararı alıyorlar. Bu kararı teşvik eden kim biliyor musunuz? Kendisinin Mekke'nin kuzeyinden geldiğini söyleyen ama aslında şeytanın, iblisin ta kendisi olan bir ihtiyar. İnsan suretine girmiş. Bütün önerileri çürütüyor. Şöyle mi yapsak, böyle mi? Ya diyor, onu öldürmeden bu iş olmaz. Peki nasıl öldüreceğiz? O Kureyş'in en seçkin, en soylu ailelerinden. Şeytanın verdiği akla bak. Öyleyse her kavimden, her kabileden bir kişi en az seçelim. En böyle cesur. Bu şekilde onun kabilesiyle bir savaşa girmek zorunda kaldı. Çünkü Haşimoğulları hepimizle savaşmayı güç yetiremez. Böyle yapalım. Şeytanın verdiği akla uyuyorlar. 200'e yakın kişi evi kuşattığı söyleniyor. Farklı sayılar verilir rivayette. 200'e yakın kişi. Peygamberimizin evini kuşatıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'dan haberi aldığı için Hazreti Ali yatağına yatırıyor. Ve kendisi kapıdan çıkarken onların yüzüne şahitil vucuh diyerek bir toprak vuruyor. Yasin suresinde geçen, biz onların önlerine ve arkasına sedler koyduk. Onlar baksalar da göremezler. Allah koruyor ya. Hem de nasıl koruyor? Gözüne toprak atıyor. Nasıl ben şimdi konuştuğum zaman sesim hepinizin kulağına giriyor ya. O attığı toprak da her birisinin gözüne giriyor. Baksalar da göremez olmuşlar peygamberimiz. Aralarından çıkıp gitmiş. Örnekler devam ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mağarada Allah'ın çok güçlü orduları var değil mi? Seller, yangınlar, taşlar, kayalar, galaksiler, devasa güneşler Allah'ın emrinde. Allah neyle koruyor? En zayıf şeyle. Örümcek ağıyla. Örümcek ağı. Kur'an'da da Ankebut ya Beytül Ankebut en zayıf şey olarak tarif edilir bize. Allah kudretini gösteriyor. Ordumdaki en zayıf şeye bile siz rekabet edemezsiniz. Topal bir sineğe Nemrut'u öldürürüm ben. İlah olduğunu iddia ediyormuş. Al sana tokat. Bu kadar hakirsin. Benim ordumdaki en zayıf askerim topal bir sivrisineğe mağlupsun. Bir karıncaya ben Firavun'un sarayını yıktırırım diyor ya. Firavun'un sarayını alttan giriyor karınca, yıkıyor. Yani Allah'ın ordusu o kadar çok ki. Yani Cenab-ı Hak kudretini sergiliyor. Bir örümcek ağına peygamberini, Habibini, en sevgilisini koruyor. İşte bu. Vallahu yasımüke minen nas. Biz seni insanlardan koruyacağız dedi mi? Dedi. Koruyor mu? Hem de nasıl. Bir güvercin tünemesiyle koruyor. Yani o kadar güzel örnekler ki bunlar. Ben böyle hayran kalıyorum. Daha çok örnekler var. Mesela Hayber'de biliyorsunuz peygamberimiz zehirlendi. Bir keçi eti getirdiler. Keçi eti haber verdi. Dedi ki beni müthiş büyük bir zehirle zehirlediler. Sakın beni yeme ya Resulallah. Peygamberimiz yemedi. Orada Bişir isminde bir sahabe peygamberimiz uyarmadan evvel lokmayı alan tek kişiydi. O vefat etti sadece. O kadar tesirli bir zehirmiş ki alan anında ölüyor. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hatta dilinin ucu değmiş. O kısım böyle damarlar siyah olarak kalmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yıllar sonra vefat ettiğinde, vefat etmeden önce o günkü dilin ucuna değen zehrin vücudunda gezdiğini hissettiğini, damarlarında gezdiğini hissettiğini söylüyor. O kadar tesirli bir zehirmiş. Haber veriyor. Keçi eti yani. Mümkün değil. Niye böyle bir şey yaptın diye kadını getiriyor, milletin ortasına sorduruyor. Kadın diyor ki peygamber değilsen senden kurtulmak için de ölecektin ve kurtulacaktık. Hani Hayber onların en değer verdikleri yer ki bugün bile hala İsrailler, Yahudiler Hayber meselesini bir utanç kaynağı olarak görürler. Müslümanlar o yüzden sürekli onlara Hayber'i hatırlatırlar. Hayber, Yahudilerin en büyük kalesiydi, finans merkeziydi. Onların şey olması hani tıpkı Batı dünyasının İstanbul'u elinden kaybetmesi gibi oldu yani. Peygamberimizin bu durumdan haberdar olması imkansız. Tam eti yiyecekken bu et zehirli demesi onun peygamber olduğunu gösteriyor. Pek çok kişi bu hadiseden sonra Müslüman oldu. Hayber zaten insanların en hızlı Müslüman olduğu sahne. Peygamberimizin devesini korkutup uçurumdan düşürmek istemeleri var. Birkaç örnekte peygamberimizin elinden bahsedelim. Umeyr bin Vehb isminde birisi var. Safvan isminde bir müşrikle anlaşma yapıyorlar. Sen git Medine'ye, Müslüman olduğunu söyle. Al bu zehirli kılıcı da ben senin ailene bakacağım. Ona da borcu varmış. Borcunu da sileceğim diyor. Tamam mı? Tamam. Gidiyor peygamberimizi öldürmeye. Ben diyor Müslüman oldum ya Resulallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o bilmiyor ki gaybten destekleniyor. Bilmiyor ki vahiy ile irtibatı var. O yalan söyleyen bir şair zannediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini öldürmeye gelene, öldürmek için düşünün 1-2 haftalık yol giden adama elini göğsüne koyuyor. Adam, onu öldürmeye gelen adam diyor ki o dakikada ondan daha sevimli ve daha sevgili hiç kimse olamazdı benim için dünyada. Elini göğsüme koyduğu anda yüreğime imanın oturduğunu hissettim. Ve direkt itiraf ediyor. Ya Resulallah, ben şu an sana iman edeceğim. Gerçekten iman edeceğim ama seni öldürmeye gelmiştim. Sen elini göğsüme koyunca bir şey oldu. Öldürmeye geldiği kişiye ya. Bir başka örnek. Şeybe bin Osman isminde bir adam. Hazreti Hamza onun babasını ve amcasını öldürmüş. Kan davası gidiyor. Peygamberimizi öldürmeye geliyor. Savaş esnasında tam Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a arkadan geliyor. Kılıcı kaldırıyor. Peygamberimiz dönüyor, elini göğsüne koyuyor. Elini göğsüne koymasıyla babasının intikamını kan dava olarak güden adam kılıcı kaldırmışken bir anda indiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyor. Ve kendisi daha sonra söylüyor. Resulullah elini göğsüme koyunca göğsüm bir anda aşk kazanına dönüştü. Ve o an karşıma babam gelse öldürürdüm. Ya bu basbariz bir mucize değil mi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Demek ki kendi nefsinden konuşmuyor ya. İşte bizler de gönlümüzü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın elinin altına koyarsak bizler de o sevginin iklimine gireceğiz. Ve son örnek bununla da bitirelim. Süraka isminde birisi hicrette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın izini süren, Mekke'nin ve o bölgenin en iyi iz sürücüsü. Yani o böyle avucunun içi gibi bilirmiş o dağların arasını, gizli geçitleri, mağaraları, her şeyi bilirmiş. O kadar iyi iz sürermiş ki yani hayvanın üstünde kız mı var, erkek mi var, kaç kişi binmişler bir hayvanın üstünde, ne kadar yük taşıyorlar, her şeyi anlarmış yani ize bakarak. Böyle bir insan Hazreti Ebubekir'le Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret ederken Hazreti Ebubekir bir sağına, bir önüne, bir arkasına, bir soluna geçiyor. Niçin böyle yapıyorsun dediğinde, ya Resulallah sağınıza geçtiğim zaman acaba solunuzdan bir tehlike gelecek mi diye endişeye kapılıyorum. Solunuza geçiyorum, acaba arkadan bir tehlike gelir mi? Bir ok isabet eder mi? Arkaya geçiyorum, acaba önden biri saldırır mı? O yüzden öne geçiyorum. Peygamberimiz diyor, ya Ebu Bekir, gerçekten benim yerime ölür müsün? Evet ya Resulallah. Gerçekten beni bu kadar seviyor musun? Evet ya Resulallah. Canımdan çok. Neden peki diyor. Ya Resulallah ben ölürsem sadece Ebu Kuhafe'nin evi yas tutar. Ama sen ölürsen bütün ümmetin evi yas tutar.
Sen emanetsin ya Resulallah. Bana Allah'ın emanetisin. Seni korumam lazım. İşte sıddık olmak. Allah bize böyle sıddık olmayı nasip etsin. Böyle de sıddık dostlar nasip etsin. Şimdi giriyorlar. Hicrette mesafe kat ediyorlar. Uzaktan Süraka geliyor. Hazreti Ebubekir telaşa kapılıyor. Ya Resulallah bu Sürakadır. Peygamberimizin kellesine 100 deve ödül konulmuş. 100 deve 100 otobüs gibi düşün. Büyük bir mükafat konulmuş. Herkes onu öldürmek istiyor. Ya Resulallah bu Sürakadır, ne yapacağız? Peygamberimiz ne diyor? La tahzen innallaha ma'ana. Korkma, üzülme, hüzne kapılma. Allah bizimle beraberdir. Kardeşlerim, elbet her bir kul mutlaka imtihana uğradığı sahnelerin birinde, en az birinde, hayatının bir bölümünde korkuya, dehşete kapılır. Nasıl olacağını, maruz kaldığı musibetin, sıkıntının, imtihanın nasıl çözüleceğini bilemediği bir an yaşar. Daralır, göğsü daralır. Çıkmaz sokakta gibi hisseder kendini. Bir çıkış yolu bulamaz. Bir formül üretemez. İşte o anda Allah Resulü'nün sesi, sözü kulağında yankılanır. Kimin? İşte Allah Resulü gibi yaşamaya çalışan, onun hayatını okuyan ve hayatına tatbik etmeye çalışanın, onun sünnetinin izinde gitmeye çalışanın, onun aşkını yüreğinde taşıyanın, birer Muhammedi kul olanın, nebevi yolu takip edenin, Ebu Bekir gibi olanın kulağında o ses çınlar. La tahsen. Kimin sesi o? Kimin sözü o? Allah Resulü'nün sözü. Korkma, Allah bizimle beraberdir. Allah sizinle de beraber olsun istiyorsanız Ebu Bekir gibi yaşayın. Allah sizinle de beraber olsun istiyorsanız doğduğunda da öldüğünde de hayatının her aşamasında da ümmetim diyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o sadasına Muhammed'im diyerek cevap verenlerden olun. O yolda gidin. Yüreğinizi onun aşkıyla yakın. Kor ateş gibi yakın. Bir fırın gibi kaynatın. İman aşkıyla dövün o yüreğinizin tavını. Sonra göreceksiniz o yürek fırınınızdan sımsıcak bir iman sizi kucaklayacak dünya ahiret saadetiyle. Var mısınız o Muhammedi yolu yürümeye? O sünnetin izini takip etmeye? Onu rehber ittihaz edip onun adımlarını, iz düşümlerini takip etmeye? Ahdimiz bu olsun mu bu akşam? Sözümüz bu olsun mu bu akşam? Söz veriyoruz ya Resulallah. Ayağının izini takip etmeye çalışacağız. Canımız pahasına da, malımız pahasına da, bütün sıkıntılar pahasına da. Sen iyi ol yeter. Sümeyra anamızın dediği gibi. Üçüncüleri Allah olan iki kişiye kim ne yapabilir? Sen eğer Ebu Bekir gibi yürürsen yalnız değilsin. Allah seninle beraber. O yüzden üzülme, mahzun olma. La tahsen. Allah rızası için El Fatiha.